Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çınar'la beraber Baldi Basics oynuyoruz arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
O elinde sonunda Baldi oynamayı karar verdik arkadaşlar. Hemen oyunumuza başlayalım.
Ne oynadığımı ben de
All right.
Evet.
bilmiyorum. O oyunu ilk defa duyuyorum.
Welcome to my schoolhouse.
Baldi. Evet, Baldi. Ben bir kere oynamıştım bunu, bekle. Evet, bu kitabı nasıl alıyoruz ha?
Now it's time for everybody's favorite subject, math.
Tamam.
Answer the three good one.
Tamam.
Problem two. Uh-huh. You got it. Problem.
Aa, güzel bir oyuna benziyor.
Uh-huh. You got it.
Tamam, bu bunu geçtik zaten.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Aha, aldık. Şimdi şunu geçeceğiz. Çınar.
Efendim.
Sen de bir şeyler konuşsana. İlk defa duyuyorsun ama.
Problem one. I can't believe it. You're, you're doing fantastic.
Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Tamam. Şimdi bu bize bu bize saldırmaya başlayacak. Nereden geliyor? O ana çok hızlı geliyormuş. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar burada eğer sevdiğiniz oyunlar varsa belki oynayabiliriz.
Evet ben ya hayır hayır. Ya yürü git lan.
Bye.
Bura neresi? Burayı bir yere gitmiyor. Bekle bir dakika. Lan geliyor. Aha. Sıçacak şimdi bizim ağzımıza.
Evet arkadaşlar, canlı yayınımızı da izlemişsinizdir.
Altı.
Ee, Baby Yellow oynamıştık.
Evet, onu da birazdan yayınlayacağız. O video.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tekrardan başlayalım.
Bu arada
Bir.
evet arkadaşlar, e, dediğim üzere Baby in Yellow'u e, bitirmiştik ama sizlerle yarımını oynamıştık canlı yayında. Çünkü maalesef e, Baby in Yellow'un tam bitecek kısımlarına yaklaşmışken anında e, benim şarjım bitti ve benim şarjım bittiği için de maalesef oynayamadık ve e, yani hepsini oynayamadık.
Ee, o yüzden eğer Baby in Yellow'un devamını gelmesini istiyorsanız buraya kaç like olsun? Bir beş yüz like gelirse e, Baby in Yellow'un devamı gelecektir.
I am coming, ready or not, here I come.
Eyvah. Lan. Ana. Sıçtık. Ya. Yakalandık oğlum ya.
Evet. Arkadaşlar bu arada eğer bir yirmi abone alırsak yirmi abone alırsak çok uzun bir canlı yayın çekebiliriz.
Arkadaşlar eğer bunda bu, bu videoya on like'dan fazla gelirse arkadaşlar bir dahaki yayınımız bir saat bile, canlı yayınımız bir saat sürebilir arkadaşlar. Evet.
İnşallah şarj bitmez ama eğer şarj biter diye falan şarjını tabii ki de her zaman yüz olacağına dikkat etmen gerekiyor. Yani şarjın asla bitmeyeceği kesin de kesin arkadaşlar. O yüzden e, like atmayı unutmayın. Aynı zamanda abone olmayı da ve e, videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri de açmayı unutmayın. Arkadaşlar tekrar diyorum, e, eğer e, birazcık beğeni daha gelirse Baby in Yellow'u devam ettirebiliriz.
Let's play. Ready, go! One, two, three, four. Oops, you messed up. One, two.
Ya geldi sıçtı bizim ağzımıza.
Welcome to...
Bir.
Ee, evet arkadaşlar, bu arada tekrardan haber veriyorum. Ee, Baby in Yellow'un devamı çok yakında gelecek.
Oh, hi. Welcome to my schoolhouse.
Ee, yayın yapmıştık. Ee, Baby in Yellow'da yayın başlatmıştık yaparken, oynarken yani.
Now it's time for everybody's good one.
İşte ama yarım kalmıştı çünkü şarj bitmişti.
Problem two. Great job.
Ee, o yüzden devamı da gelecek ve aynı zamanda ne yapacağız?
Let's roll.
Tüm Kaplan's Player e, oyunlarını e, bitireceğiz ama eğer kaç beğeni gelirse e, bir
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
düşünüyorum ya, herhalde bir kaç beğeni gelirse ve arkadaşlar bir dört yüz beğeni gelirse tüm Kaplan's Player oyunlarını şeyde yapacağız arkadaşlar. Hatta şu an çekmek istediğim için iki yüze bile indirebilirim. Ama arkadaşlar tekrar yeni bir canlı yayın istiyorsanız lütfen çok fazlasıyla bir, e, bizim tam istediğimiz kadar e, abone olup like atarsınız. İstediğimiz o canlı yayını çekeceğiz. Yani Baby in Yellow'un devamlı. Ve arkadaşlar e, Kaplan's Player bir de Granny'yi de belki oynayacağız ama e, Granny bir Kaplan's Player oyunu olmadığı için onu belki oynayamayız yani. Ama bir de tüm mobil oyunları oynayabileceğimiz bir canlı yayın gelirse lütfen bir milyon e, şeye bir milyon bu videoya tamı tamına bir milyon like gelirse e, tüm mobil korku oyunlarını sizlerle birlikte oynayacağız.
Ya.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın ve aynı zamanda dediğim o e, şeylere de mutlaka uyun ve bir milyon like'a ulaşabiliriz.
Eğer bu video on
Bilelim ve bu şekilde Baby in Yellow'un devamı gelsin ve aynı zamanda tüm kapların Player ve mobil korku oyunlarını bitirebiliriz eğer.